Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ikinci söz talebi Sayın Ayhan Erel'in. Sayın Erel.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Türk Milleti, Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi hakkında kanun teklifinin beşinci maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görüşmekte olduğumuz madde ile Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun belirlenecek kuruluş tarafından bağımsız denetime tabi tutulacağı düzenlenmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetimine tabi olan Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun anonim şirkete dönüştürülmesine mütakip, şirketin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetimine tabi olmaması gibi bir süreci ortaya çıkaracaktır. Yasanın yürürlüğe girmesiyle Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun tüm taşınır ve taşınmazları, borçları, alacakları, aktifi ve pasifi, aynı fikri, sınai mülkiyet, patent, marka, endüstriyel tasarım ve benzeri tüm hak ve yükümlülükleriyle iştiraklerindeki sermaye katılım payları Makine Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi'ne devredilmiş sayılacak. Kurum, Harcırah Kanunu, Taşıt Kanunu, Devlet Memurları Kanunu, Kamu İhale Kanunu'nda kapsayan on yedi kanundan muaf tutulacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi KİT Komisyonu, Anayasanın yüz altmış beşinci maddesinin kendisine vermiş olduğu yetkiler çerçevesi içinde kamuya ait olan kurumları denetleme yetkisine sahiptir. Bu denetimler gerek idari gerekse mali yönden yapılmaktadır. Bu çalışmalar sonunda çalışmalarında büyük aksaklıklar görülen, devleti zarara soktuğu kanaatine varılan müesseselerin hesaplarının ibra edilmemesi nedeniyle de savcılıklara suç duyurusunda bulunulur. Ayrıca ilgili bakanlıklara ve Başbakanlık Teftiş Kurulu'na olayın incelenmesi için komisyon kanalıyla aktarılır. Yani Makine Kimya Enstitüsü'nün yeni statüsünün kabul edilmesi halinde kurum Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yani milletin denetiminden kaçırılacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti olarak Makine Kimya Enstitüsü'nün özelleştirilmesi sürecini başlatan bu kanun teklifini Türk milletinin yararlarına aykırı olarak görüyor ve karşı çıkıyoruz. Hepimiz biliyoruz ki Makine ve Kimya Enstitüsü Kurumu'nun anonim şirkete dönüştürülmesi kurumun özelleştirileceğinin ilk kilometre taşı ve habercisidir. KİT'leri ve kamusal hizmet kurumlarını serbestleştirme, özelleştirme şampiyonluğunu yaşayan bu iktidar döneminde sıranın savunma sanayine geldiğini görmekteyiz.
Halkın alın teri olan kitleri yerli ve yabancı sermayeye hibe edilmektedir. Dolayısıyla iktidarın yerli ve milli söyleminin savunma sanayini de dahil inandırıcılığını yitirdiğini, inandırıcı tarafının kalmadığını hep birlikte görmekteyiz. Artık herkes, sivil toplum kuruluşları, siyasiler, yöneticiler, bürokratlar, Cumhurbaşkanı kararnamesi ile özelleştirme kapsamında satışa çıkarılması planlanan makina kimya endüstrisinin demi Katarlılara verilecek endişesi, isyanı ve feryadı arşa yükselmektedir. Makine ve Kimya Enstitüsü'nün kaderi de kamuoyunda bilinen adıyla tank palet fabrikasının başına gelenlere dönüşecektir. Korkuyoruz ki Tank Palet, S K, Sümerbank, Türk Telekom ve daha birçok kamu işletmesinde yaşanan talan ve yağma düzeni şimdi de Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nda yaşanacak. Üç kuruş veren birilerine satılacak. Sonra bu kurumda üretmek karlı değil, ithal daha ucuz diyerek üretimi bırakıp ithalata başlayacak. Teklifin sekizinci maddesinde şirketin hisseleri ve bağlı ortaklıkları satış, kiralama, işletme hakkının devri ve ya sair başka tasarruflar yoluyla yerli ve tüz-, özel hukuka, gerçek ve tüzel kişilere devre konu edilemez önergesi eklendi. Fakat buna inanmak mümkün değil. Ziya Paşa'nın söylemini hatırlıyoruz. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Yani insanın aynası iştir, lafına itibar etmeyiniz. İktidarın bugüne kadar yaptığı özelleştirmelere baktığımızda yapacaklarının, yapabileceklerinin bir göstergesidir olarak düşünüyoruz. Milli savunma Türk milletinin namusudur, onurudur, geleceğidir. Dolayısıyla buna dokunmak Türk milletinin kutsal saydığı değerlere dokunmaktır diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.